Bina sallanıyor, çok kötü. Kötü. Deprem oluyor. Adana'da şu an deprem oluyor.
Şu anda deprem oluyor.
Yine kuvvetli bir sarsıntı var. Adana'da deprem oluyor. Şu an
Şu an evet deprem oluyor. Deprem oluyor şu anda Samsun'da.
Büşra, çabuk.
Ne ya?
Çiçek sallanıyor. Dikkatli. Çok hoş. Yavaş yavaş.
Belediye binasını tahliye ediyoruz.
Şu an durdular.
Bacanak belediyeye gidip deprem yaptı. Sen ne yaptın ya? Ama işler olmadı.
Bir şey olmaz ya.
Zam yapabilecek.
Biz her gün sallanıyor. Bu sefer sallanmayan ne olmaz?
Bunlar nereye gidiyor?
Evet, deprem sonrası şimdi belediye binasına herkes şu anda dışarıda. Depremin bitmesini bekliyor.
Ya ne hissedeceğim ya, biz bu kadar hissettiysek, endişelendiysek bunun merkezi neresiyse oradaki insanlara gerçekten Allah yardım etsin. Yani can tatlı, bu kadar insan kendini dışarı attı zarar görmemek için. Ama Allah onlara yardım etsin gerçekten. E, şu an tüylerim diken diken, çok üzülmüş vaziyetteyim. Çocuklar ayrı yerde, eşim ayrı yerde. Tabii herkes önce kendini arıyor. Hemen onları aradık tabii ki ilk aşamada. Ama Allah herkesin yardımcısı olsun. Çok zor, çok zor bir durum. Allah memleketimize gerçekten yardım etsin.
Az, az önce bir sallantı yaşadık, ufaktan bir sallantı. Evet, gördüğünüz gibi herkes panik içinde. Şu anda ben de aradım. Ee, Asaraç köyünde oturuyorum. Orası da bir sallanmış. Ee, çocukları aradım. Onlar da dışarı çıkmasını söyledim. Ulaşamadığım kişiler var. Şimdi onlara ulaşmaya çalışıyorum.
Evet.
Bina sallandı.
Biz kendimizi dışarı attık şu anda. Tedbir amaçlı. Şu an bütün personel dışarıda. Buradan bütün Tekkeköy halkına da duyuruyorum. Evlerde hissettiğiniz zaman dışarılarda olun. Tedbirli olun. Büyük binada duranlar önemli, büyük binada olanlar için. Yani tedbir amaçlı dışarıda olun.
Odada tam oturuyordum. Akvaryum sallanmaya başladı. Anladım deprem. Hemen arkadaşlara haber verdik. Aşağı indik.